Hasta eğer yürüyemeyecekse kalça çıkığı olsa da ameliyat edilmeyebiliyor bazen. Böyle bir şey var mı acaba bununla ilgili? Hasta yürüyemese de, yürüme ihtimali olmasa da kalça ameliyatlarını, kalça çıkığı ameliyatlarını yapıyor musunuz?
Serhat Hocam, yani bu konuda herhalde yapılabilecek en büyük hatalardan biri yürüyemeyecek beklentisiyle bu durumun ihmal edilmesi.
Hı hı.
Yani bunlar artık erişkin kabul edebileceğimiz yaş grubuna yakınlar ve zamanında kendi başlarına oturabilen çocuklarımız artık ağrı sebebiyle hale geldiler. Şu da bazen meslektaşlarımız da bunu öneriyorlar. Ya çocuğunuz zaten yürüyemiyor. Bir de şöyle bir durum da var açıkçası. Mesela serebral palside kas gerginliği olan çocuklar kalça çıkığı cerrahisi sonrası kalçanın tekrar çıkma riski de var. Evet. Böyle bir risk söz konusu. Ama bu risk açıkçası tedaviyi erteleyip de o ağrı riskini göze almak karşısında çok daha ufak bir risk. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka tedavinin yapılması lazım. Şu oluyor bazen, kalçada çıkık yok ama kısmi çıkık var veyahut da çıkık riski var. Ayağa kalkmayalım, kalkmasın düşüncesi oluyor. Bu da çok yanlış bir düşünce. Kalça çıkığını önlemek istiyorsak, omurga problemlerinin gelişmesini önlemek istiyorsak elimizdeki yegane silahlardan biri fizik tedavinin yanında çocuklarımızın ayağa kaldırılması. Kendi başlarına ayakta duramasalar dahi ayakta durma sehpaları, işte çeşitli fizik tedavi aparatları, tezler vasıtasıyla çocuklarımızı ayağa kaldırmamız gerekiyor. Ve gerekiyorsa da cerrahi planlanmalı.